Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yemin dizisi yeni bölümde siz de Emir ve Yiğit Bebek hep mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Feride ise Emir'le evlensin diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yemin dizisi yeni bölümde Cavidan hastalığı nedeniyle dizimizden ayrılacak. Ve ilk başta Hikmet Bey Cavidan'ın ölümüne üzülmese de ileriki bölümlerde Feride ve Yiğit Bebek için yaptıklarını duyunca büyük hayal kırıklığı yaşayacak. Emir ise artık bebeğini kabullendi ve ona karşı olan babalık görevini hepsini yerine getirmeye karar verecek. Tabi Emir bu konuda zorlansa da Feride sayesinde bu zorluğun da üstesinden gelecek. Emir Feride'ye hakaretler ettiği için ondan özür dileyecek. Tabi Feride de Yiğit Bebek ve Emir'i sevdiği için Emir'i affedecek. Hikmet Bey ileriki bölümlerde ikilinin birbirine aşık olduğunu görünce evlenmesi için elinden geleni yapacak. Çünkü Feride'nin ne kadar temiz kalpli biri olduğunu gördü.